Kan şekeri ölçerken ilk kanı sil, ikinci kanla şekerini ölç, farklı olduğunu göreceksin diye. Ben daha önce bunu hiç denememiştim. Şimdi gelin birlikte bunu bir test edelim. İki şekilde kan şekeri ölçelim, sonuçları birlikte değerlendirelim. İlk kanı silmeden ölçüyorum. yüz on yedi çıktı bu şekilde. Tekrar strip taktım. Aynı yerden bir daha ölçüyorum. Siliyorum. Her yer kan oldu bu arada. Evet. Bakalım şimdi ne çıkacak.